Evet, T Y T iki bin yirmi dört sorusu kaçar mı bizden? Kaçmaz. Hemen yapalım. Bir tombala kartı verilmiş ve iki satırdaki sayıların toplamları birbirine eşit. Hemen bunları toplayalım. on bir, elli üç, yetmiş altı, yetmiş sekiz, bir de ne var burada? on A var. Yani on A artı yetmiş sekiz eşittir on bir B artı A. Hemen yazıyorum. Ve kalan sayıları toplayalım. elli bir, altmış bir, doksan bir, doksan beş. Şimdi bize ne sormuş? Çözümlersek on bir A artı on bir B'yi sormuş ve tanıdık gelen sadece bu var. O zaman bu burada kalsın. Diğerlerini eşitliğin soluna atalım bakalım. on A'dan A çıkarırsam dokuz A, ne var bir de yetmiş sekizden doksan beşi çıkarırsam ne gelecektir? Eksi on yedi. Yani sen on bir B yerine bu ifadeyi yazabilirsin. E yaz o zaman.
Tamam. Sakin ol.
on bir A artı dokuz A eksi on yedi buradan da yirmi A eksi on yedi olacaktır. Yani benim sayım yirminin A katının on yedi eksiği. yirminin A katı derken hocam herhangi bir katı işte dene şıkları bakalım. yedi ile çarp sekiz ile çarp ne gelecek? A yerine sekiz koyalım. yirmi çarpı sekiz yüz altmış. E, on yedi çıkarırsam hocam yüz kırk üç gelebiliyor. O zaman cevap E şıkkı mıdır? Evet, E şıkkıdır. Diğerleri sağlamaz, deneyebilirsin.